Ee, merhabalar sevgili takipçilerim. Bodrum Gündoğan'dayım. Gündoğan'ın Küçükbük mevkiinde. Denize e, altı yüz metre mesafede, yürüyerek yedi dakika mesafede. E, site içerisinde, altı villadan oluşan butik site içerisinde, yüzme havuzlu butik site içerisinde tamamen bağımsız dört oda, e, bir salon villamızın girişindeyim. Burası e, kendine ait girişi, demir kapıyla e, otopark alanlarımız var. Evet, içeri doğru girdim. Evet, burası evet bir oturma alanı olarak şu anda kullanılıyor. Güzel bir çardağı var. Gölgeliği ve buradan da deniz manzarası oldukça güzel görünüyor. Yani şu şekilde görüyorum ben şu anda deniz manzarasını. Evet. Villamızın e, alanları, kullanım alanları oldukça fazla. Önce ben dışından başladım. Evet, buradan indiğim zaman e, kendine ait bahçe payı tamamıyla şu anda villanın e, bahçesinin alanlarının içerisinde bulunuyorum. Evet. Bu açıdan da villayı bu şekilde görebiliyoruz. E, şimdi içerisine doğru girip size villanın içerisini de tanıtacağım. Burası sitenin havuzu. Pırıl pırıl bir havuz. Bu merdivenlerden, evet, evden indim aşağıya doğru, merdivenlerle tekrar devam ediyorum havuza doğru. Sadece altı villanın kullanımına ait kullandığı bir havuz burası. Şezlonglar var. Ee, Genelde sitede e, Hollandalılar ağırlıklı olduğu için ve onlar da pek sık gelmediği için burası özel havuz gibi. Genelde böyle boş ve sakin. Tabii ki denize yürüyüş mesafesi olmasının da etkisi var. Çünkü genelde insanlar denize iniyor. Tabii ki serinlemek isterseniz bu havuzdan da e, faydalanabilirsiniz. Oldukça güzel ve keyifli bir havuz. Villamızın şu an giriş kısmındayım. E, girişte bir hol ve böyle misafir karşılama, oturma, kahve içme yeri gibi e, bir alan burada. Hemen sağımda misafir W C ve yanında bir ardiye var. E, ayrı mutfak. Arka tarafta kalıyor mutfak alanımız. Evet, gördüğünüz üzere evet, donanımlı, tam donanımlı bir mutfak. Bu arada her odada mutfak dahil e, klima var evin içerisinde. Yemek masamız var ve mutfaktan da yine muhteşem Küçükbük manzarası buradan görünüyor bu şekilde. Evet. Mutfaktan salon tarafına doğru geçiyorum. Geçmeden evvel burada da yine küçük bir oturma alanımız var dışarıda. Evet, salon kısmına doğru bir dört beş basamakla indim. Evet. Evimiz, salonumuz bu şekilde. Salon açık. Yani açık mutfak değil. Mutfak ayrı yukarıda. Evet, bu açıdan almak istiyorum. Yine klimamız var. Buradan da terasa, kendi balkonuna çıkıyoruz salondan. Bu balkondan da yine harika doğa ve şehir manzarası var. Yukarıda olduğumuz için de çok tatlı bir esinti var. Sessiz, sakin. Havuzu da yine bu kattan görebiliyoruz. Evet, kuş seslerini yine duyabiliyoruz. Ee, en alt katta da ayrıyetten ineceğim birazdan. Villamız kademeli bir villa. E, merdivenlerle burası en üst katı. Burada e, bir yatak odamız var. Geniş, oldukça ferah. E, hemen sol tarafımda bir banyo. Yatak odasının hemen yanı başında. Evet, buradan da içeriye doğru girdiğimde bu yatak odasının önünde Kendine ait balkonu var. Balkondan da çıktığımızda böyle hem şehir hem doğa manzarası var. Yukarıda olduğumuz için aşağısı derin bir manzara ve burası ferah. Aynı zamanda da havuzu görüyor. Evet, böyle hoş bir manzara bizi burada karşılıyor. Kademeli olarak yukarı doğru çıkıyorum. Ee, burada yine bir yatak odası ve hemen yanı başında içerisinde küvet olan bir banyo. Ve burası da çok amaçlı <laughs> bir oda ya da küçük bir ardiye alanı diyebiliriz. Banyomuzun içerisi bu şekilde. Evet, keyifli bir küvet. Ve buradan da evet, diğer yatak odamız. Totalde şu anda üç yatak odası, iki salon var ama en alttaki e, salon kısmındaki oda istendiği takdirde yatak odası olarak da kullanılabilir. Burada çok güzel bir deniz manzarası var. Direkt bu yatak odasında bu manzaraya karşı uyanabiliyorsunuz. Sinekliklerimiz de takılı. Evet, odayı bir de bu açıdan alıyorum. Kademeli olarak teras katına doğru şu anda yürüyorum. Evin aynı zamanda da kendine ait hem bahçe alanı hem de teras alanları var. En yukarıdayım şu anda. Hem bu alan teras alanı hem de yukarıdaki, birazdan çıkacağım, teras alanı tamamıyla evin kullanımına ait. Manzarayı yine şu anda gördüğüm şekliyle e, bu şekilde görüyorum. Muhteşem Küçükbük koyunu komple görüyorum. Küçükbük son zamanlarda yapılan marka projelerle e, Gündoğan'ın önemli mevkileri arasına girdi ve Gündoğan'a merkezine çok yakın. O sebeple de tercih sebebi hem merkeze yakın hem sakin. Oldukça sakin. Şu anda etrafta e, kuş seslerini duyuyorum ve kuşları görüyorum. Aynı zamanda muhteşem bir manzara eşliğinde. Burada yukarıda duruyorum şu anda. Evet, denize buradan yürüyerek en tabii aşağı taraftan yedi dakikalık mesafede ulaşabiliyorsunuz. E, triplex villamızın en alt katındayım. En alt katının önündeki verandadayım. Burada da keyifli bir oturma grubumuz ve pergolemiz var. Evet, böyle evin etrafını gezmem. Buradan bu merdivenlerden havuza doğru iniliyor. Evet, havuz aşağıda begonville kaplı. Yine önü açık, doğa manzaralı.
Evet, buradan da hem evin iç tarafından hem de e, bu, bu teras alanından eve girişimiz mevcut. Evet, burası yatak odası da olabilir. İkinci bir salon olarak da kullanılabilir. Şu anda gördüğünüz gibi ikinci bir salon olarak e, kullanılıyor. Burada da küçük bir kitchenette var. Mutfağımız var. İstendiği takdirde sadece buradan giriş sağlanır ve üst tarafla bölünebilir. E, ayrı bir daire olarak da kullanılabilir burası. Arkada bir odası var ve e, burada da hemen sağ tarafta da duşakabinli banyo e, ve ayrıca giyinme alanı e, bu kapının arkasında. Evet, şöyle giyinme alanı olabilir. Şu anda e, ardiye olarak kullanılmış burası. Evet, en alttaki yatak odasına doğru şu anda yürüyorum. Burası villanın iç kısmındaki alt tarafla ayrılan kapısı. Burası da yatak odası. Evet. Yine burada dolabımız var. Yatak odasında bir de şu açıdan almamız gerekirse. Evet, bu şekilde. Burası evin en alt katı. Bir artı bir daire olarak kullanılabilir. Bu kapı kapanırsa e, yukarıdaki e, evin diğer kısmıyla bağlantı tamamıyla e, kopabilir ya da bu şekilde bir bütün olarak değerlendirilebilir. E, evimiz oldukça büyük, geniş, büyük aileler için uygun bir villa.